Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Hava ve Elektronik Sanayi ve Ticaret A.Ş. HAVELSAN arasında Akıllı Şehirler Veri ve Koordinasyon Merkezi'nde, Gezegen Evi'nde Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın katılımıyla Akıllı Kamera Protokolü imzalandı. Bu kapsamda yürütülen çalışmalarda Havelsan'ın akıllı ve güvenli şehirler alanında imkan ve kabiliyetlerini birleştirecek, görüntüleme sistemlerinden alınan veriler için tasarlanmış, sahadan gelen görüntülerin eş zamanlı olarak analiz edildiği, donanım ve platformdan bağımsız yapay zeka destekli video analiz yazılımı Büyükşehir Belediyesi'nin sistemleriyle entegre edilerek kullanılacak. Yangınla mücadele kapsamında ise bu yazılımın olay gerçekleşmeden tespit imkanı özelliğiyle erken müdahale edilerek yangına karşı önlem alınması sağlanacak ve yangın, kavga, silah çekme gibi durumlarda olay tespitiyle de müdahale imkanı olacak. Yerli ve milli yapay zeka destekli yazılımla mevcut görüntüleme cihazlarıyla kolay entegrasyon sağlanarak kişi yoğunluk analizi, şüpheli kişi cisim takibi de yapılabilecek. HAVELSAN Genel Müdürü Doktor Mehmet Akif Acar verdiği demeçte akıllı şehirler konusunda uzun zamandır yapılan çalışmalara değinerek şunları söyledi. Gaziantep'te uygulanacak sistemin Hasan Celal Güzel Millet Bahçesi'nde kullanılacağını belirten Acar, kayıp, çalıntı motosiklet, kayıp çanta, boş bırakılmış eşya, kayıp çocuk, silah çekme gibi birçok durum otomatik olarak operatöre bağlı kalmadan yapay zeka ile tespit ediliyor. Gerekli bilgilendirme ise ilgili birimlere yapılıyor. Böyle bir sistem. Gaziantep bu konuda öncü olan belediyelerimizden bir tanesi. Bunun hızla yayılacağını ve diğer parklara, bahçelere ve kontrollü ortamlara yayılacağını düşünüyoruz. Bu ilk pilot uygulamanın devamında kentte yaygınlaştırılması söz konusu olabilecek dedi.